Nihayet kumandanım, hoş geldiniz.
Kusura bakma Neccar. Badireler bitmiyor, geç kaldım.
Estağfurullah, buyurun, buyurun. Buyurun.
Zahmet vermişsin.
Ağzımız tatlı olsun istedim. Buyurun.
Badirelerden pek ağzımızın tadı kalmadı.
Ne oldu kumandanım?
Adem.
Nedir bunlar kumandan? Bunlar kimdir kumandanım?
Biri İngiliz casusu Cox. Diğeri bizim casusumuzdu.
Casusumuzdu dediniz.
Maalesef düşmanla işbirliği yaptığını öğrendim.
Bak şu işe. Peki adı sanı nedir bu hainin kumandanım?
Üsküplü. Teğmen Ali. O fotoğrafa iyi bak Şerif Neccar. Adamlarına göster. Senin çölde elin kolun uzundur. Bir gören olursa haber versin.
Elbette. Elbette kumandan.
Gelelim asıl meseleye. Ordumuz Bağdat'tan yola çıktı.
Ne? Bu, bu çok güzel bir havadis kumandan. O vakit yakında...
Yakında harekat var Şerif Neccar. Düşmanı hiç beklemediği bir anda vuracağız. Ve elbette senin mücahitlerine de ihtiyacımız olacak. Adamlarını hazırla. Hepsine haber ver. İhtiyacın olan tüm bilgiler o dosyada.
Buna çok memnun oldum kumandanım. Siz hiç merak buyurmayın. Silahlı süvarilerim hazırdır.
Hayırlı akşamlar kumandanım.
Ee, kumandanım Fatma kızım.
Hayırlı akşamlar. Daha önce görmedim sizi.
Beyrut'ta tahsil görüyordum. Mesleğimi alınca buraya tayin oldum. Gazeteciyim.
Maşallah. Gazetecisiniz demek.
Üstelik çok meraklı bir gazeteci. Sizinle de mülakat yapmak isterim.
Elbette. Çok yakında zaferimizi gazetenizde yazabilirsiniz. Babanızın desteğini de yazmayı unutmayın.
Peki bunlar kim?
Şimdilik hakkında çok fazla şey bilmemeniz gereken insanlar.
Bir gazeteciye söylenecek en son şeyi söylediniz. Bilmemem gereken her şey daha fazla ilgimi çekiyor.
Kızım, kumandan bey öyle söylüyorsa öyledir.
O vakit sizinle mülakat yapma sözünü aldım, kabul ediyorum.
Ölmez sağ kalırsak elbette.
Hayırlı akşamlar.
Buyurun, buyurun, buyurun.